Selamun aleyküm arkadaşlar. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Öğrencilerimizden Mehmet Emin Önal sizlerle. Henüz kendisi oldukça yeni bir öğrencimiz. Yani kursa başlayalı ortalama bir ay falan oldu. Kısa sürede önemli şekilde yol aldı diyebiliriz. Bu arada hatırlatalım. Yerimiz Ankara Pursaklar Saray'da Çalışkan Müzik, bağlama ve gitar derslerimiz mevcut arkadaşlar şu anda. Evet. Aynı zamanda YouTube kanalımızda da bağlama derslerimiz mevcut. Kanalımıza abone olup bildirimler butonunu aktif ederek en yeni çalışmalarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Evet, müziğe gönül veren tüm arkadaşlarımızı bekleriz. Hayırlı günler.